Dur ve dinle. Yoruldun, farkındayım. Ama güzel şeyler sabırlı olur. Bazen durmak da ilerlemektir. Kendine vakit ayır. Çünkü sen de bir insansın. Ve her insan bir nefeslik huzuru hak eder. Kalabalıkların ortasında bir yalnızlık taşırsın bazen. Herkes seni güç sanır, Dimdik duruyorsun diye. Ama bilmezler o dimdikliğin altında ne savaşlar yaşanmış. Bu yüzden şimdi dur. Otur bir köşeye. Elini kalbine koy. Kendine sor: “Ben ne istiyorum gerçekten?” Belki bir çay, belki bir dost sesi, belki de sadece birkaç saniyelik sessizlik. Çünkü bazen en yüksek ses içimizde yankılanan sessizliktir. Bugün nefes benim. Bugün şiir benim dilim. Kendimi anlatmam gerekmez. Bir şiir, bin kelimeye bedel zaten. Eğer ki biri dinliyorsa kalpten, işte o zaman şiir gerçek olur.